Finans piyasalarının uzman ismi İslam Memiş, Borsa İstanbul'da yaşanan düşüşlerin önemli bir alım fırsatı verdiğini belirterek, kendisinin de borsaya giriş yaptığını duyurdu. Memiş, alım yaptığı 3 sektörü açıklarken, yatırımcılara önemli tavsiyelerde bulundu. Türkiye'de uzun yıllardır ekonomi ile ilgilenen insanların ilgi alanı ile sınırlı kalan borsa, son günlerde yaşanan halka arzların ardından adeta sokaktaki vatandaş için de hayatın önemli bir parçası haline geldi. Katılımcı sayısının 8 milyona ulaşması ile birlikte en popüler yatırım araçlarından biri haline gelen Borsa İstanbul, geçtiğimiz haftaları sert düşüşlerle kapatarak yeni yatırımcısında tedirginliğe yol açtı. Özellikle jeopolitik risk faktörünün giderek yoğunlaşması ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İsrail ve Batı dünyasına yönelik sert tepkileriyle aşağı yönlü bir kırılma yaşayan BIST 100 endeksi, 3 Ekim'de gördüğü 8542 puandan oldukça uzaklaştı ve haftayı sert gelgit hareketleriyle kapattı. Milyonlarca yatırımcı ise gözünü pazartesi günü borsa tarafında nelerin yaşanacağına çevirmiş durumda. Finans piyasaları üzerine yaptığı yorumlar ile yüz binlerce takipçiye ulaşan ekonomist İslam Memiş, özellikle Türkiye piyasalarında Kasım ayının oldukça kaybettiren bir dönem olacağını belirterek, bu kaybı minimumda tutmak için borsa tarafında dikkat edilmesi gereken sektörleri duyurdu. Memiş, gelecek haftalarda Borsa İstanbul'un çok geniş bir bant aralığında hareketler sergileyeceğini, Kasım ayı içerisinde hem yeniden 8000 puanın aşılacağını hem de 7000 altına düşüşler yaşanacağını belirtirken, hangi hisse senedinden alım yapanların düşüşlerden çok fazla etkilenmeyeceğini de takipçileriyle paylaştı. Uzunca bir süredir BIST 100 tarafında 7500 puan aşağısına inileceğini belirten Memiş, söylediği tahminin gerçekleştiğini ve kendisinin de arkadaşlarıyla birlikte borsa için ayırdığı birikimin yarısı ile alım yaptığını duyurdu. Memiş, takipçilerine de kendi yöneldiği hisse senetlerini paylaşarak bu alanlara yatırım yapmalarını önerdi. Türkiye'nin bir süredir savunma sanayi üzerine yürüttüğü çalışmalara dikkat çeken Memiş, bilanço döneminde savunma sanayi şirketlerinin çok büyük karlar açıkladığını belirterek, ilerleyen yıllarda bu hisse senetlerinin daha da değerleneceğini duyurdu ve yatırımcılara kurumsal yapıda olan ve askeri ekipman üreten şirketlere giriş yapmalarını tavsiye etti. Memiş, dünyada bir süredir düşüş göstermesine karşın Türkiye'de gıda fiyatlarının hızla arttığını, mevcut enflasyonist ortamın birkaç yıl daha sürmesi nedeniyle gıda hisselerindeki yükselişinde kaçınılmaz olduğunu belirterek, mali tabloları belli olan ve bilançoları okunabilen gıda şirketlerini de mutlaka portföylerinde tutmaları gerektiğini açıkladı. Bu iki sektörün dışında son olarak teknoloji şirketlerinin altını çizen uzman isim, Türkiye'de teknolojik alet kullanımının günden güne çoğaldığını ve bu pazarda çok büyük bir gelecek olduğunu hatırlatarak, kurumsal 3 şirketten alım yapıp en az bir yıl köşede bekleyenlerin çok büyük bir getiri sağlayacağını hatırlattı. Mevcut şartlar altında alsat yaparak kazanmanın mümkün olmadığını belirten ünlü ekonomist, kurumsal firmalardan alım yapan ve uzunca bir süre beklemeye geçen yatırımcıların zarar etme şanslarının olmadığını söyledi.
Borsa İstanbul'un 2024 yılında da enflasyonun üzerinde bir yükseliş sağlayacağını söyleyen Memiş, 2024 yılının sonlarına doğru endeks tarafında 15.000 puanın görülmesinin sürpriz olmayacağını ifade ederek sözlerini tamamladı. Altın fiyatının 2000 doların üzerine ikna edici bir şekilde çıkamaması piyasada temkinli bir hava yaratıyor. Bazı analistler değerli metalin tüm zamanların en yüksek seviyelerine çıkmadan önce fiyatların yakın vadede konsolide olması gerekebileceğini söylüyor. Analistler bu ortamda altını açığa satmak istemiyor. Bazıları altının getirilerdeki keskin düşüşten ve Amerika Birleşik Devletleri dolarındaki zayıflıktan faydalanmadığı için fiyat hareketinin hayal kırıklığı yarattığını söylüyor. Şu anda 1992 dolar seviyesinde bulunan altın, 3 haftalık kazanç serisini sonlandırıldı. Böylece haftayı geçen cuma gününe göre yaklaşık olarak değişmeden kapattı. Ancak fiyatlar hafta başındaki açılış boşluğuna göre yaklaşık %1 düştü. Emtia analistleri, piyasada azalan korkunun değerli metalin güvenli liman cazibesine zarar verdiğini söylüyor. Bu nedenle altının küresel jeopolitik faktörler tarafından yönlendirilmeye devam ettiğini belirtiyorlar. İsrail'in Hamas'la savaşı devam etse de, çatışmanın Gazze'de kalması Orta Doğu'daki kaosu kontrol altında tutuyor. Analist Christopher Vecchio, altının rallisini körükleyen jeopolitik kriz tükeniyor, diyor. Vecchio, jeopolitik bir olayın altın piyasasına ticarete elverişli bir ivme kazandırabileceğini, ancak uzun vadeli yatırımcıları çekmek için hiçbir şey yapmadığını kaydediyor. Belirli bir jeopolitik olaya dayanan bir altın rallisinin, güvenli liman teklifini sürdürmek için sürekli tırmanış görmesi gerektiğini vurguluyor. Vecchio, geçen hafta altın pozisyonundan çıktığını söylüyor. Ayrıca, fiyatların konsolide olmasını beklediği için yakın vadede kenarda kalacağını ifade ediyor. Bu bağlamda analist şu açıklamayı yapıyor. Altının büyük hareketinin büyük kısmı tamamlandı. Ancak zayıflayan dolar ve düşen tahvil getirilerinin oluşturduğu temel zemin altın için olumlu. Bu yüzden altını açığa satmak istemem. Bence altın yükselmeye devam edebilir. Ancak potansiyel yatırımcılar için sinir bozucu bir yükseliş olacak. Trade Nation'da kıdemli piyasa analisti olan David Morrison, altını yeni bir katalizör arayışında olan bir piyasa olarak tanımlıyor. Sabobank Emtia Stratejisi Başkanı Ole Hansen ise altın konusunda nötr olduğunu söylüyor. Ayrıca mevcut seviyeler etrafında bir konsolidasyonun sağlıklı olacağını belirtiyor. Nötr görünüm, altının Ekim ayında Mart ayından bu yana en iyi aylık performansı olan yaklaşık %7'lik bir ralli görmesinin ardından geliyor. Hansen şu yorumu yapıyor.
Altın geçen ay neredeyse 200 dolar yükseldikten sonra, kar alımlarının etkisiyle bir kez daha 2000 doların üzerine çıkmakta başarısız oldu. Kısa bir süre içinde bu kadar sert bir ralli yapan piyasanın konsolidasyona ihtiyacı var. Ancak şu ana kadar düzeltme nispeten sığ oldu. Ayrıca destek, 200 günlük hareketli ortalama ve söz konusu rallinin %38,2 geri çekilmesi olan 1933 doların önünde, 1953 dolarda görünüyor. Aşağı yönde ise bu yeni yükseliş trendinin riske girmesi için altın fiyatlarının 1900 dolara kadar gerilemesi gerekiyor. Önümüzdeki hafta çok az ekonomik verinin olacak. Bu nedenle analistler, yatırımcıların Fed'in para politikası kararını sindirmeye devam edeceğini söylüyor. Bu sıkılaştırma döngüsünde üst üste ikinci kez faiz oranlarını değiştirmedi. Bununla birlikte Fed Başkanı Jerome Powell sıkılaştırma eğilimini sürdürdü. Commerzbank emtia analisti Barbara Lambrecht son gelişmeleri şu şekilde yorumluyor. Fed yeni bir faiz artırımı için kapıyı açık bıraktı. Faiz oranlarının çoktan zirve yaptığından emin olsak da, piyasa katılımcıları bu konuda temkinli olmaya devam edecektir. Orta Doğu'da daha fazla gerginlik yaşanmayacağını varsayarsak, altın fiyatının yukarı yönlü potansiyeli muhtemelen ciddi ölçüde sınırlı olacaktır. Pazartesi, Avustralya Merkez Bankası para politikası kararı. Perşembe, haftalık Amerika Birleşik Devletleri işsizlik başvuruları. Jerome Powell bir panelde konuşacak. Cuma, Michigan Üniversitesi ön tüketici duyarlılığı. İsrail'in Hamas'a karşı savaşını sürdürmesiyle Orta Doğu'daki kaos Gazze ile sınırlı kalmış gibi görünüyor. Bununla birlikte fiyatların 2000 dolarda takılıp kalmasıyla duran jeopolitik ortam altın üzerinde olumsuz etki yaratıyor. Bununla birlikte analistlere göre son hamleleri muhtemelen parlak metal için sadece bir başlangıç.